Bugün sizlerle beraber Red Ball 4 oynayacağız. Bu hikayeli bir oyun. Yani dünyanı işte siyah adamlar daire ne bileyim ya, böyle güzel bir oyun gibi. Çocuk oyunu bu ama bazı yerleri o kadar kolay gibi görünebilir ama çok zor abicim. Kontroller. Bazı yerleri çok zor. Yani geçmek imkansız diyebiliriz.
İndirim miktarı ve oranının gösterilmesinde tüketici yanıltılmamalıdır.
Ya reklam vermesi. Evet. Şuradan hızlanıp geleceğim.
İndirim olur mu acaba ya? Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı Tüketicinin Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Bak hızlanamadım. Hızlandım.
Yenilendi. Şimdi tüm ürünleri inceleyebilir, farklı renk seçenekleriyle kişiselleştirebilir ve online sipariş verebilirsiniz.
Dur dur. Evet. İşte bu.
Üstelik belirli tutardaki alışverişlerde 1200 TL indirim
Allah. Öldürdüm onu.
Nivea cilt uzmanları tarafından geliştirilen yeni Nivea Saf pabuçyol içeren formülüyle yaşlanma karşıtı etkilerini ilk 4 saatte gösterir ve iyileştirmeye yardımcı olur.
Geçtik oranı da. Buraya kal. Şimdi şöyle. Şimdi buralar kolay değil mi? Birazdan zorlanacağız zaten.
Yeni Nivea Cellular Bugün başlayın.
Lan. Ne diyorsun oğlum? Şu kayayı ne yapacağız? Bu kayayı şöyle geçiyoruz galiba. Şu kayayı itiyorsunuz. Sonra kaç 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 kaç. Gelecek kaya. Allah beni de öldürdü. Sıkıştırdı beni, öldürdü.
İnsanlar nasıl bir araba aldın diye sormuşlar.
Lan vursana onu. Ya. Öldürsene onu. Ya kötü. Bu ne biçim oyun ya. Hiç oynamazdım ya ben bu oyunu. Hiç. Bu oyunu ben sevmiyordum. Ama gördüm ki hiç, bilmiyorum ya, yapamıyordum. Lan kaçsana. Ya gerizekalı bu taş ya.
Kimin kocası? Telefonunu kaybetme şeklini de hiç beğenmedim.
Lan hıyar ya. Nasıl buraya geçemiyoruz?
Bugün şov.
Ha, bunu öldürdüm. Şunu şöyle yaptım. Şunu şöyle yaptım. Gel. Git git.
Hızlanıp gelmem mi lazım benim? Oo, evet. Bunu da geçtik. İşte bu. Lan yıldızları alalım, yıldızları.
Ama bu yere düştü. Mikrop olmamış mıdır? Ürün içinde bakteriyi %99 önleyen tuvalet kağıdı ekstra antibakteriyel koruma kalkanı.
Geçtik burayı da. Anla. Burası zor. Burası zor biraz. Geçilmiyor işte burası. Çok zor burası.
Ekstra hijyene ihtiyaç duyduğun her an en iyisi Selpak kullan. Çok sıcak oldu ya.
Ne oluyor ya?
Uras, bu bir mucize.
Değil. Gerçek. Hem de gerçek Pepsi lezzeti.
Şuradan
Gerçek Pepsi lezzeti demiş miydim? Mucize.
geçtik. Dur.
Yıllardır deneyenlerin tercihi gerçek Pepsi lezzeti var.
Lütfen, lütfen, hayır. İşte bu.
Bellona'dan aldıkça kazandıran fırsatlar.
Hayır.
Şimdi de
Düşme. Ne olsun düşme. Evet.
3000 TL'den başlayan
Yendik. İşte bu. Şurayı kırdık.
özel fırsatlarla bir Bellona
Bununla adamı sıkıştıracağız işte onu. Geber lan orada.
telefonlar, adresler,
Bak, kutuyu küp olarak getirmeyecektiniz. Nasıl gideceğiz?
Familya bakteri tutmuyor.
Burada kaldık biz.
Sifon çekilince bakteriler en yakına yapışır kalır.
Ne olacak şimdi?
Ama Familia Maxi hijyeni değil. O üzerindeki bakterilere karşı %99'a kadar etkili. Familia Maxi hijyen var, bakteri tutmak yok.
Heh.
Familia Maxi hijyenin kağıt havlusu da var. Windows Gül serisi duygularınızı harekete geçirecek.
Şurada
Aşkı hissettirir. Gül ve Iris'in buluşması. Şefkatle dokunur. Gül ve Frezya'nın birleşimi. Tutkuları açığa çıkarır.
geçtik buranda.
Gül ve Lisianthus.
Reklam girdi yeni. Şu an tek canımız kaldı.
Platinum Plus.
Ya düştük ya. Bütün canımız da bitti. Şimdi bu kadar arkadaşlar. 4 bölüm oynadık. 4 bölüm oynadık. Şimdilik bu kadar.
Ve bölgesi karşı korur.
Görüşürüz. Yarın ya da akşam yeni bir video gelir.
Anatomik yapısına uyar.
Ya da bilmiyorum yani saat 2'de mi 3'te mi video geleceğini, kendim atabiliyorsam atacağım yeni video. Şimdilik görüşürüz.